Galatasaray benim için takımdan çok öte bir duygu, öte bir şey. Galatasaray benden görev istediği zaman ben hiçbir zaman kaçmadım. Kaçamam da. Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok da büyük işler yapıyoruz ama bu hayallerimizi biz olmaz denen hayallerimizi Galatasaray'da hepimiz gerçekleştirdik. Ya nasıl olur denen şeylerin hepsini yaptık. Belki benim de bu olmuş olabilir.
Kötü zamanda biz varız zaten. Galatasaray'da mesela hiç iyiyken bizi çağırdı mı? İhtiyaç varken geldik biz. Onun için onların kötü zamanında ben yanlarındayım. Fatih Terim'in de söyleyeceği şeyler vardır. O da biz kaybettiğimizde değil vazgeçtiğimizde yeniliriz cümlesinin en güzel örneğini yaşıyoruz bu sene. Vazgeçmeyeceğimizi, sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsek de kazansak da, mağlup olsak da galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Dolayısıyla
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim onun için insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük. Dün söylediğim gibi, bundan sonra da söyleyeceğim gibi asıl olan Galatasaray'dır.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Halk yiyip
Hocam iddiaya girdik ne olur bir foto. Hocam iddiaya
Hocam bu takımı bırakma hocam.
Hocam iddiaya girdik bir foto hocam.
Gitme hocam.
Hocam bir foto.
Sen bizi bırakma hocam.
Hocam bir bakar mısın?
Hocam her şeyimiz sana feda olsun, bırakma bizi hocam.
Fatih hocam bir foto.
Hocam bırakma bizi hocam. Hocam herkes Hocam.
Fatih hocam.
Hocam canımızı verirsen gitme hocam.
İmparator! İmparator Fatih Terim! İmparator!
Son sözüm, beni ben yapan, Fatih Terim'i imparator diye bağrına basan, iyi günümüzde de kötü günümüzde de daima yanımızda olan muhteşem Galatasaray taraftarına. Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam. Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım. Bırakmam. Şimdi elimi kalbime götürüyorum. Kalbime koyuyorum. Galatasaray taraftarının benim için yaptıklarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 40 yıl içinde hakkım varsa hepsini Galatasaray taraftarına ve Galatasaraylılara helal ediyorum. Siz de hakkınızı bana helal edin. Teşekkür ederim.